Raporundaki para transferlerinin gerçeği yansıtmadığını öne süren Ban, Ahmet Karakaş ile bizim aramızda vekalet ilişkisi vardır. Para transferine ilişkin belirtilen miktarlar kümülatiftir. Gerçekten o miktarlarda para giriş ve çıkışı olmamıştır. MASAK'ta belirtilen rakamlar olsa benim çok farklı bir konumda olmam gerekir. Muğla Ortaca'da alınan arsalar tamamen evlilik birliği içerisinde alınan, Gülcan Ban üzerine satmak üzere alınan arsalardır. Gülcan Ban'ın bu arsalardan bir tanesinden haberi vardır. Onda da 10-15 bin dolar gibi bir katkısı vardır. Çocuklarımın üzerine alınan gayrimenkuller de Zehra Taşkesenlioğlu'nun bilgisi dahilinde alınmış gayrimenkullerdir. Bunlardan çocukların hiç haberi yoktur, diye konuştu. Ban'ın oğlu Emre Buğra Ban ise savunmasında 6 yıldır Amerika'da eğitim gördüğünü belirtti. MASAK raporunda üzerine kayıtlı ev ve arabalar olduğunu aktaran Ban, bu mal varlığından haberi olmadığını, vekaletinin babasının şoförü Ahmet Karakaş'ta olduğunu belirtti. Mahkeme suçun vasıf ve mahiyeti, mevcut delil durumu, soruşturma çerçevesinde alınan MASAK raporu ve şüphelilerin delil karartarak kaçma şüphesinin bulunduğu gerekçesiyle Ünsal Ban, Gülcan Bal, Emre Buğra Ban, Ünal Ban ve Ahmet Karataş'ın tutuklanmalarına karar verdi. Diğer şüpheliler ise yurt dışı çıkış yasağı konularak serbest bırakıldı.